Sevdiğinin e, mezarında durursun ama yani
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir de bu klasik bir mezar da değil.
Bugün çok mutluyum.
Diğer mezarlardan farkı var
değil,
Çünkü
arkadaşlar.
Burhan dikkat et.
Yani
Çok taş var oralarda.
sizinle birlikte ne oynayacağız?
ay şu ağacı yemin ederim bir şey sandım.
Ay tövbe estağfurullah.
Aklım çıktı bir anda.
Tahmin edin ne oynayacağız?
Dur. Dur.
Burada bir şey yok.
Burada mezarlık yok şu anda bu alanda.
Tamam. Of.
Oh.
Tabii ki de Hileli Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar biz ne yaptık Pınar? Nereye geldik biz?
Çok seviyorum Hileli Brawl Stars'ı.
Nereye geliyorsun?
Manyak mısın? Sakin ol ya.
Evet, hemen girdim.
Pınar, belamızı mı arıyoruz biz ya?
Pınar sakin ol.
Bir dakika.
Siz de ya.
Ben gelirken gelir sesi sesi Allah korusun arkadaşlar, yemin ederim bir şey gelir başıma falan burada çarpacağım.
Uzanayım şöyle. Ne ne ne?
Tövbe dağlara.
Sus. O biraz sonra benim en çok korktuğum şeylerden biri gerçekten çarpılar falan.
Racha, welcome.
Bunların şakası olmaz çünkü. Ben yüzde yüz inanıyorum böyle şeylere.
Evet.
Neyse Colt'la.
Yani Pınar da aynı şekilde. O yüzden biz ekstra etkileniyoruz.
Hayır.
Ama tabii ki buraya geldik.
Lan eşek kafam ya.
E, İlla ki gezeceğiz. E, başımıza bir şey gelmeden inşallah Allah'ım burayı atlatmış oluruz.
Colt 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 alacağım.
Ne yapıyoruz?
Ay.
Aa, adamın bulu bir seviye.
Nereden gidiyoruz Pınar? Söyle. Şu aralardan mı ineceğiz yoksa şu arka taraftan mı gideceğiz?
Abi hileli oynuyorsun bari.
Arka taraftan gidelim.
E, on bir
Tamam.
Şu aşağıya inelim bence.
seviye falan yapsaydın.
Tamam hadi aşağı inelim.
Hadi.
Hadi önden git sen Pınar.
Oğlum ne oluyor lan?
Ben de sana güveniyorum aslanım benim.
Ne oluyor lan? He?
Ya ne kadar kötüsün ya. Ben niye önden
Bir
Ben çok korkuyorum böyle
gidiyorum?
sıfır.
şeylerden.
Ne yapayım?
Ya bana ne abi? Ben de korkuyorum.
Ne yapayım? Aşamalı oda vermeyeyim diyeyim.
Allah'ım ya. Gerçekten bu ama çocuk olayı çok beni de etkiledi arkadaşlar.
Neye vereyim
Çok
Değil mi?
acaba?
tatlı koymaya çalışıyorum ağzıma ama yani.
Şöyle bir
Sen de mi korkuyorsun yoksa?
çift hesaplaşmaya
Tabii ki deli misin?
Şu aşağıdan gitsem nasıl olur ben?
vereyim.
Oraya gidip ne yapacak affedersin ama.
Önce bir çift hesaplaşmada biraz
Aa, dur
Beni niye bırakıyorsun?
antrenman yapak.
dur seni bırakmayayım tamam.
Gel buraya. Buradan gidelim.
O sırada aslında korkuyor olan ben. Evet çok korkuyorum.
E beni bırak istiyorsan sen şimdi git. Hadi bakalım karanlık orası git bakalım deliye.
Giderim ki.
<sighs>
Bana meydan mı okuyorsun?
Hadi git. Hadi git bakayım.
Tarpitron.
Git bakalım.
Gitmeyeceğim.
İsmim de Zeytinyağı biliyorsunuz.
Hadi gerek kalmadı.
Tamam dur beraber gidelim. Bu yolda beraberiz.
Ne yapayım? Ne yapayım? Gel buraya, ne yapayım?
Korkunç, çok korkunç.
Oo.
Allah'ım.
İncin Topal. Tövbe estağfurullah dediğim şeye bakar mısın?
E ne oyuncak abi burada disco.
Arkadaş olmak isteyeceğim.
Sus tamam ya.
Aha oldu.
Alırız. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Allah'ım.
İncin Topal. Tövbe estağfurullah dediğim şeye bakar mısın?
Ay senin anan. He tamam.
E ne oyuncak abi burada disco.
Sus tamam yanlış cümle kurdum.
Dans edecek manyak insanlar.
Oğlum kaç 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 kaç
Tövbe yarabbim.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
kaç kaç eşek kaç eşek.
Şu tarafa aşağı doğru inelim bence ya.
Kaçmasına gerek yokmuş.
Tamam of.
Çok korkunç.
Allah'ım çok korkunç. Gerçekten inecek miyiz oraya?
Tabii ki.
Sen
Arkadaşlar ben odaya gideceğim. Şu kumandayı bir çek. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Kime şekil yapıyorsunuz lan? O otuz altı can oha. Şu anda bana bir zehir değse ölüyorum. Aa, öldüm. Kapıyı kapatayım. Arkadaşlar. Bu olmamalıydı. Oha yetmiş kupa. Çoktan bin kupa olacağız bile.
Ne alalım? Frank alak mı? Frank de çok yavaş ya. Edgar alayım.
Back on the grind.
Ben bakın mı? Ne diyorsun abi? Başladık oyuna. Başladık Brawl Stars'a.
I could do this if I wanted to.
Yine oyna ha. O neydi lan? Max miydi? Dislike atak mı? Bye bye. Telefonun bir yere şey olmuştu arkadaşlar. Aa, bye bye. Bibi bye bye. Aa! Oğlum ne oluyor lan? Meg'le arkadaş mı oluyor? Uy, Sigma hareket. Na na na. Mm, mm, mm. Oğlum öleceksin. Nereye gidiyorsun lan? Mortis oynamayı öğren.
YOLO, woo. Don't be
Ananı kaç kaç. Sigma.
so unfair.
Hiper şarjım var. Bana karışan ağzını burnunu kırarım. Gel lan buraya. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Aa, yeter lan yeter. Ben de Mortis alacağım lan. Herkes Mortis alıyor. Şuradan hmm. Mortis yok. Ben de kendim mi vururum? Aha Mortis. Bence siyah Mecha Mortis bana göre daha güzel. Ya Supercell bak bu, bu videoyu izliyorsan sana sesleniyorum. Şu Mortis'e bir hiper şarj getir. Bir de kite ya. Valla. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, Frank varsa çok iyi. Çünkü ben Mortis'le Frank'e bir fake atıyorum. Bak adam bana attığı anda kaçacağım bak. Şş, bay bay oğlum kaç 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 kaç. O hava atacağız diye kendimiz öleceğiz bir dakika. Hayır, o canım bir de az kit geliyor.
sekiz bin canla. Bye bye. Hayır öleceğim. Ay senin. Ay babanızın süt kasasına. Ben de mi kit alsam? Arkadaşlar valla ben de her zaman beni öldür. Bir dakika, kit nerede lan? Hey kit neredesin? Oha. Mesela bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor kardeş? Şu. Bir boka yaramıyor zaten. Tamam, böyle kalsın. Ee, hemen şöyle bir en alta gidelim. Ember var, bir var, kit, aha kit. Sus lan. Döverim lan seni. Miyav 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 miyav. Şöyle bir geri koyayım tableti. Tamam. Gel lan buraya. Şu kutuya girdim. Şu kutu özelliği çok az ya. Supercell senden bir tane daha isteğim var. Şu şey yap artık. Dur dur takım arkadaşımın üzerine gideyim mi? sekiz ile dokuz gibi. Gel lan buraya. O takım arkadaşımın üstündeyim. Taşı beni taşı. Hizmetçim var artık. Aa bir dakika bir dakika. Yine iyisin ha. Hayır takım arkadaşım oysa ki beni taşımıştı. Aa! Ee, gelin lan buraya. Git. Sana yapıştım. Oh! Bul, bul kardeş. Z Z Z. Kaç kaç.
Evet geldim arkadaşlar.
Has it really come to this?
Merhaba, ben de yeni doğdum. Ben de yeniyim.
Just you aren't
O çit oynamak çok zor lan. Gel lan buraya. Altın mermi atıyorsun. İşlemez kardeş. sekiz ile dokuz gibi. Mihau.
gonna start running out.
Hayır o ya, vursana, adamın üstündeyim, vurmuyorsun ya. Ya adamın üstündeyim, vurmuyorsun ya. Ya adamın üstündeyim, niye vurmuyorsun oğlum? Vuracaktın alt tarafı, böyle bir şey yok ya. Ay senin de ya. Ya orada adamın üstündeyim. Adam boş boş duruyor. Ne duruyorsun oğlum? Vursana adama. Adama fırsat, fırsat gelmiş, adam vurmuyor. Sinir oldum ya. Neyse Piper öldü.
I'm sugar and spice.
Piper, Piper. Vallahi ya. Adama tam fırsat gelmiş. Vurma fırsatı.
This is so unfair.
Ne kızıyorsun lan?
Mind your manners.
Arkadaşlar şu Piper da çok güçlü. Ananı satayım. Aa öleceğim ya senin. Of. Hadi Edgar ne, ne kızıyorsun oğlum? Seni döverim ha Edgar, bak adam ol. Bir koyarım var ya lafı. Gel lan buraya. Aha adam tek yedi. Geldim. Edgar bana kızıyorsan var ya senin. Neyse.
Come get it.
Come get it. Come get it. Bir şu kostümle oynayalım.
Come get it.
Come get it. Come get it. Oh potato. Potato.
I'm sugar and spice.
Oha arkadaşlar. Çimenin içine giriyorum. Hem mermisi altın oluyor. Gitsene karakter.
Kanka Byron bana can ver. Piper'ın tutturması çok zor. Aa! Öleceğim öleceğim. Korusana oğlum, koru lan, koru koru. Niye korumuyorsun? Gitmiş orada boş boş duruyor ya senin.
This ain't my first rodeo.
De şekil yapıyor ya. Potato sana bir vursam var ya. Gitme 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 gitme, seni döverim. Gitme. Bak ateş de edemiyorum. Ulti atacak, gel. Gel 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 gel. Gelsene oğlum, sana ulti atacak adam. Aha. İyileştir. Bir vursam ulti atacağım da. Oh, kaç. Kaç kaç, benim ultim vardı ya. Hadi hadi Sigma ol Sigma. Bay bay ya, bay bay. Ben geldim oğlum. Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? sekiz ile dokuz gibi. Abi ölme ölme. Abi ben noobum abi. Abi ben noobum abi, ölme oğlum ölme. Sıkıntı bende abi de değil ki. Neyse yetmiş kupamızı aldık. En azından ona sevinek. Lan, ne oluyor oğlum? Maça girdim yanlışlıkla. Ne oluyor oğlum? Ev sallanıyor lan. Bir dakika oğlum. Ev sallanıyor. Bir dakika oğlum. Ev sallanıyor. Tamam, bir şey olmuyor. Arkadaşlar az önce küçük bir deprem oluyordu.
Sallantı geçti en azından. Allah'a şükür. Gel lan buraya. Mustafa. Mustafa, Mustafa, Mustafa. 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 Oğlum sen de ne dislike atıyorsun lan? Bizde de dislike var. Tek sende yok. Arkadaş mı arkadaş dinlemeyiz kardeş. Oo, barabibim bambo. Şu Mikolara var ya gıcık oluyorum. O Dynamike. Dynamike. Tank. Do Doria. Seri çok güçlü lan. Ender öyle ilk karakter olduğuna bakmayın. Bekleme süresi iki saniye, bir saniye ve doğdun kardeşim. Gel oğlum gel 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 gel. Gel abi gel abi. Bu kadar. Oğlum ben sana oha yüz yirmi beş ne diyorsun? yüz otuz. Aa. Ah, tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.